YouTube'dan hepinize merhaba dostlar. Bu videoda sizlere kılıç kuyruk balığını dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu izledikten sonra neler öğreneceğiz? Kılıç kuyruk balığı hangi balıklarla yaşar? Kılıç kuyruk balığı akvaryumu kaç litre olmalı? Akvaryum sıcaklığı kaç derece olmalı? Kılıç kuyruğunu nasıl beslemeliyim gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Kılıç kuyruk balığı nasıl bir balıktır? Kılıç kuyruk balığı Orta Amerika bölgesinde yaşayan tatlı su balığıdır. Genel olarak boyutları sekiz, dokuz, on iki santim olarak değişmektedir. Bu balıkların kuyrukları sanki kılıca benzer gibi bir şekilde olduğu için kılıç kuyruk ismini buradan almıştır. Kılıç kuyruk balığı akvaryumu nasıl olmalı? Bu balıklar için dostlar büyük akvaryumlar tercih etmenizi öneriyorum. Çünkü bu balıklar bazen kavga edebiliyorlar. Özellikle erkek kılıç kuyruk balıkları bazen kavga edebiliyorlar. Kavgaların önüne geçebilmek için benim önerim, tabi litreyi daha da arttırabilirsiniz isterseniz. Benim önerim minimum altmış yetmiş litrelik akvaryumlar tercih edebilirsiniz. Bunun dışında bu balıklar canlı olarak yavrularını dünyaya getiriyorlar. O nedenle canlı doğuran grubuna giriyorlar. E, bu balıklar yavruladıktan sonra yavrularını yiyebiliyorlar. Yavru balıkların yenmemesi için akvaryumlarına bol bol canlı bitki, canlı bitki koyamıyorsanız bol bol rafya koymanızı öneririm. Akvaryum sıcaklığı kaç derece olmalı? Kılıç kuyruk balıklarınızı yirmi dört ile yirmi altı derece arasında güvenle bakabilirsiniz. Kılıç kuyruk balığı dişi erkek ayrımı nasıl yapılır? Kılıç kuyruk balıklarının erkeklerinin kuyrukları ince uzun bir şekilde oluyor. Yani kılıca benzer bir şekilde oluyor. Dişilerde ise bu yoktur. Genel olarak bu şekilde anlayabiliyoruz zaten dişi erkek ayrımını. Bunun dışında erkek kılıç kuyruk balıkları dişilere oranla biraz daha küçük olabiliyorlar. Kılıç kuyruk akvaryumuna hangi filtreyi tercih etmeliyim? Bu akvaryuma arkadaşlar pipo filtre kullanabilirsiniz. Pipo filtreyi uzun yıllardır ben de kullandım. Ee, bunun dışında debisi düşük filtreler kullanmanızı öneriyorum. Çünkü bu balıklar parmak kadar balık olduğu için veya parmaktan biraz büyük balıklar olduğu için debisi yüksek, fazla akıntılı akvaryumlarda yorulabiliyorlar. Yoruldukları zaman da birçok hastalığa yakalanabiliyorlar. O nedenle fazla akıntısı olmayan, debisi biraz daha düşük filtreler tercih edebilirsiniz.
Evet kıymetli dostlar, bu videoda da kılıç kuyruk balıkları hakkında kısa, öz, yalın bir şekilde bilgi vermeye çalıştım. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ee, eğer videoyu YouTube aramalarından gördüyseniz, izlediyseniz, beğendiyseniz, faydası dokunduysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmadıysanız abone olmanızı öneririm. Eğer videoyu gün içinde izliyorsanız iyi günler dilerim. Akşam izliyorsanız da iyi akşamlar dilerim.